Amerika'da sevilerek takip edilen The Philco Television Playhouse dizisinin 24 Mayıs 1953 tarihinde yayınlanan Marty isimli bölümü seyirciler tarafından çok beğenilmişti. Yönetmen Delbert Mann ve senarist Paddy Chayefsky dizinin bu bölümünü uzun bir televizyon filmi olarak çekmek istiyorlardı. Yapımcıların bu televizyon filmi için bir beklentileri yoktu. Dizi uyarlaması olacak bu yapımın zarar edeceğini, izlenmeyeceğini düşünüyorlardı. 1955 yılında ilk aşamada televizyon filmi olarak düşünülen yapımın salonlarda yer almasına karar verildi. Fakat dizide Marty'yi oynayan Rod Steiger ile anlaşma sağlanamamıştı. Marty'yi dizide yan karakter olarak rol alan Ernest Borgnine oynayacaktı. Filmin düşük bütçesi ve 1,5 saatlik kısa süresine rağmen anlatım dili ve hikayesi seyirciler ve eleştirmenler tarafından çok beğenildi. Bu sayede film bir anda ödül potasına girmiş oldu. Film yapılan kampanyalar sonrası 1955'te düzenlenen Cannes Film Festivali'nden Altın Palmiye kazandı. Daha sonra da 1956 Oscar'larından en iyi film dahil olmak üzere toplam 4 Oscar kazandı.